Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Başkanları Hatay'da toplandı. C H P'li Büyükşehir Belediye Başkanlarının Eylül ayı toplantısı Antakya ilçesinde bir otelde başladı. Toplantı açılış konuşmasını yapan ev sahibi Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Doçent Doktor Lütfü Savaş, Büyükşehir Belediye Başkanlarını Hatay'da ağırlamaktan mutluluk duyduklarını ifade etti. Hatay'ın yüzyıllardır kardeşliğin merkezi olduğunu ifade eden Savaş şöyle konuştu.
Hatay, yüzyıllardır kardeşliğin, birliğin, bütünlüğün, sevginin ve kucaklaşmanın merkezi olmuştur. on üç ayrı medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Bugün burada Hatay'la ilgili hem problemleri hem güzellikleri paylaşacağız. Onlarla ilgili kararlar alacağız ve Türkiye'mizde bizim de müdahil olmamız gereken yönler varsa onları konuşacağız.
Toplantıya C H P Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Lütfü Savaş, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar, Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün ve Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Albayrak katıldı.